Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber antin kuntin bir tane bir parkur oynayacağız. Yanımda Mert'le Barış var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş, çok hoş bulduk.
Beyler bana bakın.
Tamam. <laughs> Ne yapıyorsun Barış?
Hadi gelsenize oğlum.
Adam dönüyor etrafında.
Gel. Oğlum ne yapıyorsunuz sınıfta, gelin artık.
Bir dakika, sensitivity'yi ayarlamam lazım.
Aga ben çıkamıyorum bu arada.
Hangi kanala benzer?
Aga bak.
Ha.
Gel gel. Şuradaki şuna basılı tutman lazım.
Ben basılı tuttum ben oraya.
Ha, o yüzden gidemiyoruz.
Abi Mert enayi misiniz abi ya? Bak bana.
Checkpoint.
Hocam.
Oğlum zaten ölmezsin oradan da.
Birader aynı şey zaten.
Ya Allah'ım. Konuşmaya bak.
Brrr, şimdi hop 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 hop.
Ne lan? Gelin amına <laughs>
Konuşmaya bak.
Oğlum biz geç. <laughs> Daha burayı geçemiyoruz.
Geçemiyor.
Antin
Barış
Barış.
kuntin parkur dedik.
geçemiyor antin kuntin parkuru.
Barış sağ mı sol mu? Barış.
Barış gel antin kuntin parkuru.
Kanka durun bir geleyim ben mi? Antin kuntin parkur dedik geçemedim.
Bence sağ. Sezer gel. Sağa gidelim.
Gel. Sağ serbest, solda Mercedes.
Bence sağ. Aynen. Antin kuntin diyoruz da öleceğiz bak. Ben size söyleyeyim. %100.
Hiç ölmeden geçersen Mert bana yarın 10 lira verir misin?
Vermem.
Ah be.
Aga, abi. Ne lan? Bilmem. Dın dın.
Sezer öldü mü lan ha? Ölmemiş.
Ölmedim ölmedim. Antin kuntin parkuru.
Lan nasıl öldüm ben?
Barış antik kuntine öldün.
<laughs> Barış antin kuntin parkuru yapamıyorsun ya.
Hadi bekliyoruz seni Barış. Bekleyelim birbirimizi.
Elim kaydı elim dur. Elim kaydı ondan oldu.
Ara sıra olur ya böyle şeyler.
Hallola bir kafa at.
Ara sıra olur olur. Bu ne lan?
<laughs>
Lan beni bekleyin lan.
Öldüm mü lan?
Checkpoint aldık dur.
Allah belanı.
Oğlum buradan aa bu
Öldüm mü yine Barış? Yavaş geç Barış. Hava atayım diye ölme.
ay
<laughs> Öleceğim.
götüm sıkışmış gibi oğlum burası ne böyle?
Sikeceğim ben ananı.
Güzel.
Koş koş.
Bekle bekle.
Koş lan koş. Mert bu gözler neler gördü.
Aman ha.
Gelin gelin.
İsmail Hoca'ya selamlar olur. En sevdiğim hocamdır o.
Evet. Cidden antin kuntin bir parkur ha.
Gym,
Bu ne lan böyle?
Aa Efe
gym class.
İçim klas.
Akın. Efe Akın.
Ulan sakın.
Arkadaşlar bilmeyenleriniz için alta fotoğrafını koyuyoruz. Şu an videonun altında olacak. Barış onu koyar mısın?
Sakın. Koyarım bir ara. Koyabilirsem koyarım.
Kime koyacağım?
O tarafa.
Lan öldüm ben lan.
He.
<laughs>
Aa, hadi ya. Ha, hareket edemem. Hı.
Ya beyler. Bak bak sağlı sollu gidiyorum, sağlı sollu.
Videoya bakayım derken ya.
Beni bir bırakmadı Efe Akın ya. Oğlum ne yapıyorsun Barış?
Ben çıkamıyorum lan. Antin kuntin işler.
Lan ben de çıkamıyorum.
<laughs> Lan Mert.
Antin kuntin parkur.
Oldu. Ay ananın. Ne oldu Barış?
<laughs> Ben daha öndeyim.
Beyler bu bir yarış değil, sakin olun. Amaç geçmek. Öldüm ben lan.
Beyler bu bir yarış.
Sezer'e bekle.
<laughs> Öldüm lan öldüm, dur.
Sezer'e. Alo. Alo. Barış.
Yetişeceğim derken size.
Ay Efe Akın'ın. Yine Efe Akın geldi ya.
Geldim, tam devam edelim. Efe Akın geldi gene.
W W W.
Ya hadi ya.
Gelin lan. Hepiniz birlikte gelin lan.
Sezer hadi gidelim.
Ey.
Barış sen neredesin lan? Nereye gittin? Ha. Ne yapıyorlar burada? Amına koyayım, koşuyor lan bunlar.
<laughs> Allahu Ekber, bu ne?
Adamlar dondu lan bende.
Ben de donmadım.
Ay. Oğlum adamlar geliyor.
Arkamdan geliyorlar direkt.
İmdat.
Tamam geçtim. Sezer'i beklerim ha. İleride.
İmdat, adamlar geliyor.
W W W.
W W nokta.
Hayda buldu bunu. Bob.
Aldım.
Embop. Ananı sikeyim ölüyordum bak.
Ha, ben öldüm.
Ananı ay ananı.
<laughs>
Ben de öldüm.
<laughs> Ben kazanacağım.
Bekle Barış.
Ben kazanacağım lan.
Ay ananın yine ucundan. Böyle bekleyin bari.
Bekleyelim. Barış. Geçeceğim lan seni. Geçtim.
Bekle Mert'i bekle Mert'i bekle.
İlk checkpoint'i alan ben aldım. Hadi bakayım.
Oğlum ben aldım lan.
Hadi lan.
Checkpoint nerede lan? Merdivende mi?
Yok, üste çık. Bekliyorum bak seni karşıda.
Nereye gireceğiz?
Ay kapandı. Ay kapanları ne alaka? Bu ne amına koyayım ya?
Bu ne lan?
Antik kuntik bir şey.
Bir
Ne yap?
Oğlum bu ne lan?
masada bir bu kim oğlum?
Bu ne lan böyle?
Oo hocam merhaba. Lan oğlum ben derse girdim.
Hangi dersi lan?
Derse girdim ben. Hani yanda
Aa ben de dersi girdim.
Durun ben
Kimya
derse girdim.
de çıkmıyorum.
dersine girdim. Kimya dersi.
Sivrisinek.
Evet arkadaşlar, balon joje ne işe yarar?
Ya. Sen
Lan o değilmiş.
Sezer affedersin de sen çok biliyorsun da sanki.
Sivrisinek.
Balon joje.
Beni bekleyin, beni bekleyin.
Ne oldu, hava atıyorlar ha?
<laughs> Ya W
Havada söndürürüz öyle.
Çok bir şey olmuyor.
W diyor bu ya.
Bir dakika, geri gidebiliyor muyuz? Ha, gidiyoruz.
Ne yaptırıyor adam size şu an?
Bir şey yaptırıyor işte.
Oğlum sıralanmışız Sezer, bir daha gitsene bir yanımıza.
Anlamadım. Abi ben anlamadım.
Ben çıktım ya. Şu an benim bitti. İlk girdim.
Bir tane portal gibi bir şey açtı. Ben bekliyorum sizi, 19'a geldim.
Ne?
Kandik kandal.
Hani Sezer, Barış geliyor mu pardon?
Kandik kandal ne lan? Geliyorum dur. Portala girdim portal. Lan geliyorum bekleyin lan.
Ben bitireceğim.
Hayır.
Ucun lan
Hayır. Ben beter açarım.
Ay ananı. Düştüm amına.
bir şansımı deneyeyim dedim de. Doğru yanlış.
Hmm.
Benim dudum başka. Boşver Gucci Prada.
Dur bekle, buna böyle bakıyorsun. Bu değil.
<laughs> Ben bitireceğim. Mert tek bir yanlış hamlene bakar ha.
Ya yine mi am? Çok boş yapıyor bu arada. Burada.
Neredesin oğlum?
Lan labirent var galiba burada aynen.
Aa, adamın saçına bakın.
Labirent var burada beyler, haberiniz ha buldum.
Beyler Allah.
Buradan geçemiyoruz.
Ben beyler sağ koşuya gitmeyin ha. Sezer nasıl öldü lan?
Öldüm ben.
Oğlum siz neredesiniz? Haberim bile yok sizin nerede olduğunuz.
Nasıl öldüm anlamadım. Ha oğlum
Ben bitireceğim.
burada şey varmış.
Ben bitireceğim.
Ha tamam. Lan nereye girdim ben?
Ama ben geldim bile.
Ne taraftan gidiyoruz? Ha buradanmış. Sağ mı sol mu abi? Buraya.
Barış ben
Mert ben geldim bile.
Aa, burada seçim yapıyoruz.
sağdan git Sezer. Sağda.
E abi kapı açılmıyor. Mert
Efendim.
kapı
Şimdi doğru yere geldim. Ha,
Oğlum anahtar var orada bir tane.
açılmıyor lan. Aldım anahtarı.
aldım ben de anahtarı. Kapı açıldı şu an.
Anahtar işte, anahtarı alacaksın. Anahtardan açacaksın işte.
Barış ölmüş lan burada.
Ne diyeyim de.
Ben açtım o açılmadı.
Bu ne lan böyle? Beyler neredesiniz göremiyorum.
Ama kapı açılmadı bizde.
Bir dakika ben geri geliyorum.
Barış hava atıyordun hani. Ben geçeceğim.
Kapı açılmadı bize de oğlum.
Barış
Ağlama.
Vallahi kapı girilmiyor kapıdan.
Aa dur lan. Aa, açtım ben de kapıyı.
Ben yardırıyorum ya artık size.
Nasıl açtın lan?
Ben... Oğlum işte anahtarı aldım bir tane
Ha. Ha ben
anahtar var.
Bir dakika, nereden gideceğiz ki? Düz mü?
Arkaya doğru gitmeyeceksin oğlum.
arkaya doğru gidiyordum lan.
Geldiğinden işte
Ha ben farklı yere gittim. Anasını satayım.
Burada yer var. Oraya gidemiyorum.
geldiğinden geri döneceksin işte oğlum. Mantık işte.
Okey, ben geçtim.
Oğlum nereden gideceğiz ya?
Topuk.
Beyler. Aa buldum.
Şlaps.
Böyle.
Bir tane dolap var. Dolaptan geç.
Oo, oğlum.
Sıkıntılı bölüm burası ha.
Bu arada bu parkurlar kolay değil.
<laughs> Ne oluyor lan?
Ayağım kaydı ya.
<laughs>
Ölüyordum. Yok la o kadar da zor değil.
Brrr, şipti dap dap.
Aa,
Lavın içine düştüm var ya direkt.
yüzeceğiz. Nasıl boğulmuyoruz anlamadım da. Beyler ben 31'deyim, siz daha 20, 27'ye 25'siniz.
20.
İlerleyemedim ki, bir yerde çok pis takılı kaldım. Gelemiyorum.
Büyük ihtimal biter şu an bölüm.
Ah.
Lan yanlış yere girdim ya.
Lan dolabın içine giriyoruz.
Dolabın içine gireceğiz.
Girdim.
Girdin de bir tane sulu bölüm var orada. Bulamadım nereye gideceğimi.
Beni bekle, geldim edeyim.
Durun, arkanıza gelmek üzereyim.
Buradan gireceğiz.
Ölüyordum. Neredesin?
Çok yavaş ilerlemişim ben ya. Buradan gidemiyorum lan.
Ah, geldim Mert.
Düz gittim. Buraya.
Neredesin abi?
Burada yer yok bak Barış.
Ya abi ne yapacağız burada?
Gel yanıma gel. Gel.
Yukarı yukarıya çık.
Lan yukarısı mı var buranın?
<laughs> Ben kaçacağım.
Görmedim.
Ben kazanacağım.
Ben kaldım ya. Oğlum nereden gittiniz ki siz?
Sezer sen neredesin?
Ben şeydeyim. 20 29'dayım.
Sezer sen
Ben bitireceğim. Ben bitireceğim.
ya sus şuna.
Ulan.
Bu ne lan böyle? Su var, her yere su basmış.
Oğlum lan buradan nereden gideceğiz?
Sen neredesin? Söyle söyle, yerini söyle.
29. bölümdeyim ben.
Tamam nereden hatırlayabilirim 29 bölümde?
Ya işte böyle dolaplar falan var ya hep. Üstünden atladım dolapların, lav var aşağıda.
Ne dolabı?
Ha, bok çukuruna indim lan.
Ya anlamadım Barış. Şey Barış diyorum.
Abi ben anlamadım.
Sezer.
Bir dakika ya. Bulmaya çalışacağım.
Abi orası bomboş.
<laughs>
Dolapların mı içine gireceğiz?
Ha dolabı ha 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 anladım. Ha
Kritik.
O hangi dolap ki oğlum o?
anladım. Şey bir tane dolabı bulacaksın işte.
Ortadaki.
Anlaşılan şurada bir yer.
Ah ben de öldüm.
<laughs> Anca beraber, kanca beraber.
Oğlum burada hiçbir dolaptan geçilmiyor ki.
Keşke Sezer'i beklesek.
Aa buldum.
Şu an kötü hissediyorum.
Abi adam videoyu da o çekiyor.
Ay oğlum bu ne lan? Burada bir şey üflüyor bana.
Biraz kancıklık yaptık.
<laughs> Zıplayarak geç oradan, zıplaya zıplaya geç.
Ne aneni düşüyordum.
Hep parkur oyunları oynuyorum. Hep kanalizasyon var bak.
Ha, antin kuntin şeyler var ya.
Az bekleyeyim lan. Yüzeceğim şimdi bekle.
Hiçbir zıplama yerinde dur artık ya.
<laughs> Neden lan?
Yapma artık şunu. Dikkatini dağıt.
Suyun altında boğulabiliyor muyuz bu arada?
Ne bileyim
Lan nasıl çıkılıyor buraya?
ben. <laughs> Ne zaman bitecek? Barış ilk ben bitirdim.
Hayır.
<laughs>
Hayır ben bitirdim.
Ağlama ağlama. Şey, ağlama ağlama.
Ağlama lan.
Evet.
Şimdi Sezer'i beklerim bari.
37'de mi bitiyor bu?
37'de bitiyormuş. Barış ağlama ilk ben bitirdim ağlama.
Ağlama lan.
Ağlama ağlama.
Ne yapıyorsun lan?
Sezer bakayım ben sana. Sezer oradan atlayacaksın işte ha.
Lan.
Ölme. Tam ölme diyecektim öldüm bak.
Oğlum var ya çok kötü bir gameplay sergiledim şu an. İlla bunların üstünden gideceğiz.
Oğlum bu ne boktan bir şey ya.
Barış beğendin mi parkuru?
Hayır.
Bok gibi am.
Ben çok beğendim. Nasıl beğenmedin oğlum?
Abi ben bitirdim yani ondan beğendim.
Hayır ilk ben bitirdim oğlum. Ağlama boş yapma bu arada.
Ya,
Ya oğlum.
Ben hareket ederken sen böyle hiç NPC gibi duruyordun öyle.
ya yanlış bindim ben oraya ya.
Ha, ne oldu? Ağlama bak.
Of birader sıkıldım ya. Şimdi Alt F4 ha. Var ya.
Birader bak.
Ne?
Ha oradan git. Tam az kaldı az. Son bölüm orası. Yok son bölüm değil. Son bölümün bir önceki.
Ya dikkat edin ısırabilir. Ha.
Hadi lan.
Birinci ben, ikinci Barış, üçüncü Sezer oldu. Hayırlı olsun.
Son bölüm mü bu?
Ya biz
Artık ananın.
Ha ya. He, he.
beraber ya beraber.
Sen yarış istiyordun Barış. Al sana yarış.
Of.
Öğren de gel Barış.
Artık bitse iyi olur oğlum. Nerede bitiyor bu?
Sen neredesin Barış? Sen nereye gittin?
Ben tepedeyim anasını satayım.
Kanalizasyondayım ya. İşemişler buraya. Var ya.
Açmamışlar. Tam bitirdi bitirdi.
İşemişler.
Barış! Sıkıştım lan ben.
Tam bitirdim, az bir şey kaldı.
Neredesin lan?
Girişteyim.
Aha gördüm seni.
Bak bak sıkıştım.
Az kaldı, bitiyor.
Lan neden geldim ben?
Geliyorum. Şu arkamdaki adam beni geçemeyecek.
Bir reset çekeyim abi.
Hadi bakayım. Spider-Man. Hadi ya. Of. Bitti mi?
Nerede bitti? Nerede doğdun Mert?
Girişte.
Ben de girişteyim.
Lan yüzüm nerede?
Hı.
Evet, bitti.
Evet tamam geldim. Evet beğendim mi Sezer? Beğendin mi?
Beğendim. İstiyorsanız artık ufaktan videoyu bitirelim.
Olur olur. Bence güzeldi.
Evet arkadaşlar, beğendiyseniz beğenmeyi, like atıp abone olmayı, eğer bir takım yorumlarınız varsa da altta yorumlarda yorum fikirlerinizi belirtmeyi
Hı hı.
Açık açık şöyle söyleyeyim.
unutmayın. Ay,
Beğenmediyseniz dislike atın ya. Çok da umurumda değil yani.
evet, hiç beğenmediyseniz de dislike atın, sıkıntı yok.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Takipte kalın, hoşça kalın.
Sıkıntı yok aga.